Yokken dedi ki işte Yağmur neye bozuldu, işte dışarıda kaldığı için mi gibi bir söylemde bulundu. O sırada ben devreye girdim. Dedim ki Almeda hani biz dışarıda kaldık. Ondan sonra hani senin
Küfür ediyor ya.
Ne diyor ya bu?
Küfür ediyor abi.
Ne diyor abi bu ya?
Hala oradan laf atıyor.
Ya bunda utanma yok.
Sus be dedim.
Ya bu hala kendini haklı zannediyor ya.
Adem, sakin
Bir açıklamama izin ver önce kendime.
Ya baksana oradan hala bana diyor ki sus be bilmem ne falan yapıyor bana ya.
Sus be dedim çünkü bana laf atıyor. Kendimi Açıklamama izin ver önce.
Kim ya?
Laf atıyorsun.
Kızım sen hala yaptıklarından pişman değil misin?
Konuşmama izin verdin mi benim?
Pişman değil misin?
İzin verdin mi konuşmama?
Ne bakıyorsun ben falan filan yapıyorsun bana.
Hayır, bana orada laf söylüyorsun, sus be diyorum. Niye konuşuyorsun?
Çünkü gülüyorsun hala.
Bırak. Ben çünkü bazı şeylerin saçmalığına gülüyorum.
Çünkü gülüyorsun hala. Sen burada neler dediğinin farkında mısın? Burada hiçbir şey söylenmiyor hala.
Senin dediklerinin farkında mısın?
Ne dedim sana?
Ne kaldı?
Bak bak hala yalan söylüyor, görüyor musun?
Tek orada mı? Tek orada mı? Tek orada mı?
Ucuz ucuz iftiralar atma. Ucuz romanlar yazma dedim sana.
Neyse tamam, konuşacağız zaten.
Hala ahkam kesme değil.
Sen böyle ahkam kesme, oturur musun yerine?
Sen insanları sinirlendirip ondan sonra böyle rahat rahat oturamazsın. Bizim başımızı sıkıntıya çekemezsin sen.
Adem.
Ben bununla bu yapamam abi ya.
Aynen, aynen.
Bu kadında pişmanlık yok.
Adem oturabilir miyiz?
Adem.
Ben seni dinlerim ama bu kadında pişmanlık yok. Bu kadında pişmanlık yok.
Ne yapıyor bu ya?
Ben seni her zaman dinlerim abi. Ama bu kadında pişmanlık yok.
Anlatmama izin bile vermedi kendime.
Yok abi öyle bir şey yok ya. Ben bununla aynı yerde kesinlikle karşıda da burada da kalamam abi. Ben seni her zaman dinlerim. Her zaman başımın üstünde bak hala gelmiş burada rahat rahat konuşup bana ne diyorsun ben? Hala orada hakaret ediyor ya.
Ya ben sana diyorum ki sus diyorum.
Böyle şey mi olur ya? Ben bununla aynı ortamda bulunamam abi.
Konuşuyorsun orada.
Kusura bakma. Vallahi
Ne oluyor ya, anlamadım ben ya.
bırak abi, beni bırak ya, bırak ya. Bırak abi ya.
Kısa bir ara verelim şimdi. 10 dakika sonra tekrar konuşacağız. Yani Almeda seni de anlamadım yani. Burada insanlar delirmiş, hala sataşma derdindesin.
Acun Bey kendimi anlatmak istedim. O yüzden dedim.
O da ayrı bir şey yani.
Hani bir anlatayım kendimi, izin ver diyorum.
Anlatmak falan değil. Sen başkası konuşurken, yok sen anlatmak istemedin. Daha sana sıra gelecekti. Sen konuşurken sus beyler falan başladı senden.
He, oradan bana laf atınca ben de bir sus be dedim ben de.
Sana dediği tek şey gülme dedi. Sen gülüyordun sonra bir şeyler dedin.
Ben bazı lafa güldüm. Hani öyle bir şey abartı olduğu için.
Neyse 10 dakika ara veriyoruz. 10 dakika ara veriyoruz.
Adem'e
Sen bir dur.
Senem, Senem dikkat et.
Şimdi Adem gergin. Ha tamam yürü gel.
Meryem gel.
Oturacağım mı?
Oturacağım ya. Ben kafasını taşla patlatırım değil, kafanı patlatırım dedim. Yani parçalayacağım falan demedim.
Orada değildim.
Yani oradan kendisi bana diyor ki utanma yok, gülüyor falan. Ben de sus be diyorum yani sus niye daha iyi? Bir bırak bir anlatayım kendimi önce, doğru değil mi?
Tamam ama şimdi Acun Bey herkese söz veriyor ya, Asena'ya veriyor, Adilhan'a veriyor, Ahmet'e.
O sessiz konuştu, ben de sessiz konuştum.
Tamam sen susup dinleyeceksin. Acun Bey dediği zaman sen de ona
Bebeğim zaten susuyorum. O da kısık konuştu ya, ben de ona kısık konuştum
İşte ama yandakiler söylüyor, Asena yanımızda kısık konuşsan da olmaz yani.
Abi hala burada ya. Abi şunu alın oradan ya.
Adem'in orada tartışıyor falan zannettim ben ya. Araya girmiş.
Cinnet geçiriyormuş meğerse.
Adam var ya delirdi.
Çok kötü.
Bir insan bu olaylar yaşanırken bu kadar rahat duramaz normal bir insan.
Otur ağlar.
Hani bir üzülürsün, bir sıkılırsın, bir utanırsın. Yok abi yani anladın mı? Hiçbir şey yok yani. Bak, bak rahatlığa bak ya. Ben hayatımda böyle bir şey ben hayatımda böyle bir pişkinlik görmedim ya. Bak vallahi görmedim ya.
Büyük sıkıntı.
Rahatlığa bir bakar mısın? İnsanda bir utanma olur, bir sıkılma olur, bir mimik olur anladın mı? Bir üzülme, bir duygu. Şu anda hiçbir duygu belirtisi yok. Bu kadar olamazsın abi. Normal değil yani.
Bak krize bak.
Kıza da üzülüyor mu lan ama?
Ben de kıza da üzüldüm. Çok üzüldüm.
Kendi yaptı.
Ama gerçekten burası zaten zor bir yer. Psikolojik olarak savaş verdiğimiz bir yer.
Adem'in bu seviyeye çıkmasında var bir şey.
Var ama biraz üzüldüm ya.
Ben Adem'le konuşurken onlar girmeseydi bu olay buraya gelmeyecekti. Ateş başında konu kapanırdı.
Dinlemiyorsun ki insanları Almeda.
Tamam sus şimdi, şunu yapma.
Ya dinlemiyorsun.
Her şeyden yormayın işte ya.
Bildiğin dik durmaya enerjim kalmadı.
Evet,
bir yarışmaya geç.
Ben de var ya gözüm gözüm seyiriyor ya.
Abi şöyle durmaya enerjim yok.
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ne kadar üzüldüm anlatamam şu an.
Almeda önce seninle biraz konuşacağım. Sonra devam edeceğiz. Sen bizim görüntüleri kaydettiğimizi falan biliyorsun değil mi?
Farkındasın değil mi? Sen mesela adada falan olanları falan biz kayıt altına aldık, onları biliyor musun? Senin mesela Adilan olayının kaydedildiğinin farkında mısın?
Evet. Kavga ediyorduk.
Orada senin söylediklerinin de kaydedildiğinin farkında mısın?
Hı hı.
Almeda, sen şu anda Survivor kurallarının dışında hareketler yaptın. Saldırdın. Tehditler savurdun. Biz bu konseyi yapıyoruz şu anda. Sen böyle gelmiş haksızlığa uğrayan zavallı kız gibi böyle bir mimikler, tepkiler, öyle bir şey olmadı filan, alakası yok. Devamlı böyle yanlış anlaşılıyorum. Yanlış anlaşılıyorum diyorsun. Takımın tamamı illallah etmiş. Bu takım seni istemiyor diye bu takımı yolladık. Takım bir haftada sinir krizi geçiriyor. Sen kendini tek haklı sen mi zannediyorsun? Herkes haksız, sen mi haklısın? Öyle mi zannediyorsun? 10 kişi birden hatalı, sen mi haklısın? Öyle mi zannediyorsun?
Acun Bey, aslında şöyle bir olay vardı. Oyun alanındaki tartışmamızdan sonra, o Adem'le olan tartışmadan sonra ben zaten biraz üzülmüştüm, gergindim de. Adaya gittiğimizde hatta bir sorun yoktu. Biz Safer'de falan da kavga etmedik, olay yoktu. Sonra adaya gittiğimizde ateş başında Adem'e ben bir şey sormuştum aslında. O an güzel sormuştum. Yani sinirli falan değildim. Adem dedim hani neden böyle, yani Adem demedim pardon. Böyle bir konseye laf döndü, bu neden döndü diye sordum. Onu da Adem söylediği için Adem cevap verir sandım. Oradan hani İsmail falan konuya girince işte Adilhan giriyor. O girince ben dedim ki hani önce Adem'le bir konuşayım, bir susun. Sonra hani konuşmam bitsin, size dahil olabilirsiniz, konuşabilirim dedim. Ve bu durum hep yaşandığı için, oyun alanında da yaşandı. Hani o an ben kendimi şey hissediyorum böyle.
Niye saldırdın? Niye saldırdın?
Anlatacağım Acun Bey. O an mesela hani ifade edemiyorum kendimi çünkü birçok kişi de girince olaya. Sonra en son Adilhan kulağımın dibine geldi. Hani şey yapıyor böyle bağırıyor, yeter artık diyor, sıkıldım senden falan yapınca aslında bazına yapışmadım. Bazıları tokat attı dedi. Benim yaptığım hareket Yağmur'un yakasından tutup itelemek. Hani boğazına doğru tabii şöyle iteleme oldu. Ama boğazını ne sıktım ne tokat attım.
Niye yaptın bunu? Bunu niye yaptın?
Dip dibe girdiğimiz için uzaklaşsın diye.
Niye bunu yaptın?
Hatta şöyle
Ben
Dip dibine mi girdin?
söyleyeyim.
duruyordum, sen üstüme geldin.
O mu senin dibine girdi?
Hayır Acun Bey, o an şeyden bahsediyorum. O geldi değil. Hani yakın olunca Yağmur'dan tutup ben de iteledim. Hatta şöyle söyleyeyim.
Yakın makın olmadı, ben sana anlatayım. Yakın falan olmadı. Fol yok, yumurta yokken Adilhan'a saldırdın.
Acun Bey,
Yanında falan da değildi.
Görüntü var zaten.
Evet.
Olan görüntüyü konuşuyoruz. Sen yani olan görüntüyü bana başka anlatıyorsun şu anda.
Acaba boğazını sıktım mı ben?
Anlattığın olay öyle olmadı.
Hayır, temaslı diyorum.
Sen tehdit ettin. Sana ne oluyor çekiyorsun.
Evet, onu dedim.
Sonra üzerine saldırıyorsun.
Sonra ben dedim ki kavga olunca, ayrılmaya çalışınca, kavga da olunca ben dedim kafanı patlatırım seni dedim.
Vurmaya çalışıyorsun.
Evet, bunu söyledim ama bu laf olarak herkes seni parçalarım diyor kavga olay anında.
Defalarca tehdit ettin.
Şundan bahsediyorum. Zaten aynı yerde uyuduk bu arada. Aynı yerde uyuduk. Hani konuyu kapatmıştık o an biz. Asena'yla da tartıştık. Sonra olayı kapattık. Şöyle Adile olayında ben şunu söylüyorum. Temas olayında hani ne boğazını sıktım ne de bir tokat attım. Sadece dediğim gibi ben temas etmedim demiyorum. Ettim. Ama bu oyun alanında bile bir insan bir insanı sertçe iter ya. O itme bile değildi. O kadar bile değildi. Sadece yağmurluğundan tutup evet boğazına doğru iteledim.
Ne oldu da saldırdın? Ne oldu da saldırdın?
Ya o an mesela diyorum ki Adem sus diyorum. Sana ne oluyor diyorum. Yani niye giriyorsun? Zaten ateş başına dedim ki bak ben.
Niye konuşmasın? Hayır, niye konuşmasın?
Acun Bey ama Adem'le konuşacağım. Bak ben belki Adem'le bu konu buraya gelmeyecekti.
Niye konuşmasın? Olabilir. Tamam, bir dinle dinle.
Gerçekten gelmeyecek. Ben Adem'i zaten seviyordum da.
Bir şey soruyorum.
Ben takımla bir sorunum yoktu.
Konuşabilir miyim?
Tabii.
Ya tamam. Alakası yok konuya girdi, fikrini söyledi. Olamaz mı? Bunun üzerine saldırdın ya sen.
Olabilir tabii ama Acun Bey o an gerginiz. Yani Adem'le bir türlü konuşamadım ben o an. Hani biri giriyor, diğeri giriyor. Dedim ki hani bir susun, konuşayım. Sonra gerçekten konuşsalar bir sorun olmayacaktı benimle. Zaten ben...
Peki sana bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Tabii Acun Bey.
Ya nasıl anlatabilirim sana ya?
Sen şu anda kendi anlattığından kendin tatmin oluyor musun? Yani inanıyor musun anlattığına?
Acun Bey şöyle, zaten ben kendim haklıyım demiyorum. Bence burada hepimiz hatalıyız. Ben daha çok hatalı olabilirim.
Hepimiz.
Şöyle hata aslında kötü sözler söyledik birbirimize hepimiz. Hakaretler ettik. Asena bana etti, ben ona ettim. Adem'le etti, ben ona Adem'e ettim. Burada hatalıyız hepimiz ama benim tabii ki de hatam temastan dolayı bir tık fazla olabilir. Bunun farkındayım. Ama ben buraya aslında özür dilemeye gelmiştim. Güzel bir konuşma yapacaktım. Yine tatsız bir şey oldu. Benim zaten şu an hani bir problemim yok. Bundan sonra şunu diyecektim hatta. Oyunlara çıktığımız zaman yine desteğimizi verelim. Onun dışında muhatap olmak istemeyen olmasın. Ben de olmayayım. Yolumuza bakalım. Burası Survivor. Buraya gelmek için hepimiz çok mücadele verdik Acun Bey. Kolay değildi hani buraya gelmek. Ve düşündüm. Ya bundan sonra
İnanılmaz gerçekten.
yani daha farklı olacağını düşündüm. Bu yüzden de özür diliyorum Adem'den. Ve takımda öyle olaylar yaşandığı için takımdan da özür diliyorum. Ama amacım asla kötü değildi. Sadece kendimi ifade edemediğimi düşünüyorum o an. Kendimce ve gereksiz yerlere taşındı olay. Benim abartmam da olabilir, bilmiyorum.